Selamünaleyküm arkadaşlar. Bazen böyle videolar iki üç gün gelmiyor ya da iki gün gelmiyor. Bu arada biz neler yapıyoruz onlardan bahsedeceğim. Şimdi belalı bir arabam var. Zaten başlıktan da okudunuz. Fluence çalışmıyor. bir beş D C Fluence çalışmıyor. Neden? Çözümü neden diye. Bununla alakalı sizlere bahsedeceğim. Önce şöyle Fluence'ımı göstereyim. Şu anda çalışıyor. Onu da söyleyeyim. Ama bununla alakalı başıma neler geldi, ne oldu, ne bitti, bunların hepsini tek tek size paylaşacağım. Neden paylaşacağım? Olur da bir tamircimizin de başına gelirse arkadaşlar, e, o da bizim gibi bir çözüm yoluna gidebilir veya da bizim aradığımızı, bizim çözümümüzü aynısını yapabilir. Şöyle bir de size sürprizim var. Bu da tam anlamıyla bitmedi ama yakın zamanda bitecektir. Sadede geleyim mi? Şimdi arkadaşlar, e, bu araç bize geldiğinde Rolanti'de hırlama vardı. Rolanti hırlamasını da eğer silmediysem kameranın içinde şu anda. Bunu da montajlarım. Hatta e, o, o safhayı belki size izlettirip sonra bu konuşmaya devam edebilirim. Şimdi e, aracımızın hırlamasından dolayı pompa üzerinde biliyorsunuz bu Euro beş iki bin on bir yanlış hatırlamıyorsam ya da iki bin on Fluence. Euro beş normal bildiğimiz bir beş D C'yi güzel, az yakan, e, herkesi mutlu eden bir motora sahip. Bu motor arkadaşlar Rolanti'de titreme yapıyordu. Kır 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 kır. Bunun üzerine e, aracın sahibi, çok da sevdiğimiz bir abimiz, dedi ki pompanın üzerindeki müşürü değiştirelim dedi. Pompa üzerindeki müşür internet formunda öyle yazıyor. Şimdi biz de genelde e, bize yani kendi arızasıyla gelenlere pek fazla demiyoruz ki abi biz bakalım diye. Tamam sen bunu araştırmışsın, gelmişsin, ver abi müşürü. Getiriyor müşürü, biz de takıyoruz arkadaşlar yerine. Taktıktan sonra mazot pompasının basıncı düşüyor. Ee, normalde bir enjektörü çalıştırabilmesi için ortalama yüz elli iki yüz bar basması lazım. Yani bir enjektörü açabilmesi için yüz elli iki yüz bar basması gereken pompa, e, ben müşürü taktıktan sonra daha araba çalışmıyor. Şimdi o çalışmıyor, e, çalışmıyor ve çalışmadıktan sonra da bizi tabii ki de hani biliyorsunuz ki Türkiye'de işler bölünmüş. Nasıl bölünmüş? Tamirci, tamirci enjektör pompaları söker, enjektör pompacıya gönderir. Yani tamirci enjektör pompayı tamir etmez Türkiye'de. Bu yüzden hani orada ona işte bobin satan, enjektör memesi satan kişiler oradan ekmek yer vesaire vesaire. Enjektörcünün cihazları vardır büyük büyük, onlara para verir, dükkanına koyar. Enjektör pompacı olur. Biz tamirci oluruz, söker veririz. Ee, onlar bakar, tamir eder, bize verir vesaire vesaire. Bu tür hikayeler. Bunlara eğer istiyorsanız anlatacağım yani başımızdan geçen.
Neyse, enjektör kitleme olayı var bizim, e, bir beş D C'lerde, Euro dört motorlarında. Bunu da anlatayım ki hani olur da eğer bir gün siz kendiniz, hem izleyiciler, şimdi izleyiciler de diyor ki ya bu manyak ne anlatıyor diye. Ama ustalar beni çok iyi anlıyor. Olur da bir gün, e, bir beş D C motoru sökerseniz veya enjektörü sökerseniz mutlaka soketlerini takmadan arkadaşlar enjektör kafalarını gevşetip havasını iyice alıp ondan sonra enjektörlerin soketini takıp kafaları sıkıp marşına basın, çalıştırın. Neden diyeceksiniz? Eğer enjektör soketleri takılıysa ve yarım gaz yapmazsanız arabayı çalıştırırken enjektörleri kilitleme ihtimali var. Bu, bunda tamam, buna hemfikiriz. Yıllardır bu sektörü yapıyorum. Belki üç dört kere kilitlemişimdir enjektörleri, yani söküp enjektörcüye göndermişimdir. Başımıza gelmiyor değil yani, bunun yalan söylemenin bir anlamı yok. Neyse, bu arabada da keza enjektörcüm geldi, dedi ki bu dedi kilitlemiştir dedi, bu müşürle alakası yok dedi, enjektörler kilitlemiştir. Abi enjektörleri söktük gönderdim. Enjektörlerde hiçbir problem yok. Neyse geldik pompaya. Pompa dediler. Ama şöyle bir şey var hani, e, yani ben daha profesyonel çalışabileceğimizi düşünüyorum Türkiye babında. Yani Türkiye çapında daha profesyonel çalışırsak yapamayacağımız hiçbir iş yok. Ben buna inanıyorum. Ama sanki biraz da hani, e, bizden mi kaynaklı ya da piyasadaki, e, ustalarımızdan mı kaynaklı profesyonellik yok. Yani şimdi ben, e, bir pompanın arkasına bar basıncı bağlayarak bunu, e, bakmam lazım bir pompacı olsam şahsen. Ama şu da var. Ben tamirci olarak diagnostik cihazına bağlıyorum. Rail hattı basıncını size söylüyorum. Yani rail hattı basıncı diyorum ki yirmi dört barın üstüne çıkmıyor. Hazreti Balata spreyi var biliyorsunuz. Bazen dizel arabalar çalışmadı. Aleykümselam abi, eyvallah. Çalışmadığı zaman basıyoruz, fıs fıs, bununla birlikte aldırıyoruz eten niyetine. Neyse, balata spreyi yirmi dört bar normal basınçta, e, marşa bastığım zaman dokuz bara ancak çıkıyor ama yüz elli barda açması gerekiyor. Komik rakamları görüyorum ben bilgisayarda diagnostikte rail hattındaki mazot için. Ama derdimi anlatamıyorum. Neyse pompayı söktüm, gönderdim. Pompa teste gitti. Nasıl bir test olduysa pompa sağlam geldi. Burada kimseyi kötülemek istemiyorum. Olabilir. Olan şeyler bunlar. Başımıza gelen, e, tatlı belalardan size bahsediyorum arkadaşlar. Neyse pompa gitti. Pompa dediler ki sağlam. Haydi. Gönderdiler pompa. Pompayı taktım. Tekrar enjektörleri sök dediler. Daha önce söküp gönderdim. Kilitleyip kilitlemediğini kontrol ettiler. Kilitlememiş, enjektörü geri gönderdiler. Taktım. Pompayı söktüm, verdim. Pompa geri geldi. Tekrar pompayı taktım. Marşa basıyorum. Rail hattı basıncı hala çıkmıyor. Hala aynı. Şimdi bu durumda bir tamirci olarak koyun kendinizi benim yerime ve empati kurun <laughs> yani. Bu videoları burada izliyorsunuz ama yapım aşaması ciddi anlamda çok böyle ne bileyim. Neyse siz zaten gerekeni yorumlara yazarsınız.
Evet, pompacım geldi. Dediler ki siz bu işi beceremiyorsunuz. Başka bir e, arkadaş geldi işte e, siz Renault yapamıyorsunuz gibisinden başka bir arkadaş geldi. E, bir cihaza bağladı. Tamam dedik, hadi biz beceremiyoruz, tamam. Yıldım ben artık yani yapamıyorum, alın siz yapın. Oraya baktı, buraya baktı, şuraya baktı. Şimdi bir sistemde eğer elektronik bir hata varsa, zaten bu e, bütün ustaların bildiği bir şey. Elektronik bir hata varsa ya bunu verir ya bunu vermez. Ama şöyle bir dünya var. Marşa bastığınız esnadan ortalama beş altı saniye içerisinde rail hattında basınç yoksa basınç müşürü okuyamadığı için ya gerilim hatası verir ya basınç düşük hatası verir. Bu bütün sistem için geçerli. Yani bir şey dolduramıyorsa, bir şey düzgün değilse, mesela motor yağında yağ yoksa motor kartelinde ya sensörü yanar, ikaz verir burada basınç yok diye. Bu da bunun gibi bir şey. Basıyorsun, rail hattı düşük basınç hatası veriyor. Çok normal çünkü pompa dolduramıyor. Neyse o arkadaşımız da geldi, baktı, bastık, çalıştırmaya çalıştık, takviye, o, bu, şu. Araba yine çalışmadı. Ama ben ümitliydim çalıştıracağından. Neyse velhasıl kelam. Durdum, düşündüm, düşündüm, düşündüm. Dedim ki başka bir yani başka arkadaşları bulmak lazım. Bu rail hattı basıncı yok yani, ben hoşuma gitmiyor bu pompa. Neyse başka bir arkadaş daha geldi. O da dedi enjektörleri söküyor, enjektörler hareketlerime işte. Bu hikayeleri anlatıyorum, inşallah sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar ya. Neyse enjektörleri söktük gene. Verdik. Dedi ki enjektörde bir şey yok, pompa. Tamam. Pompayı söktüm, verdim, pompayı da orada dağıttım. Ben de bu sefer başında bekliyorum, artık sıkıldım yani. Yani sök tak sök tak. Yani e, ağaçtan elma toplamıyor sonuçta. Triger kayışı söküyoruz her pompa için arkadaşlar. Yani triger kayışı sökme işçiliği yazsam, enjektör sökme işçiliği yazsam üç dört kere oho köşe oldum da. Yani yazamazsın. Adamı iç edemiyor sonuçta. Bu arızayı bulman lazım yani. Bir de diyorsunuz ya çok para kazan çok. Bu araba bana dört beş güne mal oldu. Hani beş günde tamam söktüklerimin parasını alsam ben kurtarırım ama mecbur bunu çözeceğim. Namus davası oldu. Artık para mara hak getire yani, umurumda değil. Neyse abi götürdük pompayı pompacıya. Pompayı içini açtı pompacı. Baktı. Dedi ki bu pompada bir şey yok. Allah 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 abi nasıl yok? Bu pompada bir şey yok. Neyse topladı. Pompayı da güzelce toplayınca dışarıdan kara enjektör taktı. Yani kara dediğim yani basınçla yetmiş yüz yetmiş bar basınçla açan bir enjektör taktı, arkasına bağladı. Switchlere hareket vermediğin zaman zaten yani elektrik vermeden de çalışıyor. İki tane elektrik gidiyor ama normal bildiğin kamerayı pompa yani. Basınç üreten bir pompa. Ondan sonra abi bunu güzelce bir çevirdik aslında.
Kimse yok. Abi dedi bu enjektörü açması lazım, açmıyor. E tamam, derdim bu zaten benim. Basınç çıkmıyor. Neyse sağ olsun o benim derdimi anladı, Allah şükürler olsun. Ne yapacağız abi? Pompayı değiştirelim abi. Niye abi? Pompayı değiştirelim. Tamam abi. Yeni bir pompa alırsın. Yeni değil de sıfırdan çıkma bir pompa aldık. Götürdük pompacıya. Dedik abi bunu da bir test et. Bağladı o yüz yetmiş barlık enjektörü. Pas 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 enjektör içiyor. Ula bir sevindim bir sevindim. Dünyalar benim oldu ya. O kadar uğraşıyorum ki yani hani bazen bizim meslek inanılmaz derecede buraya getirtirebiliyor. Tek elden bizde değil ya, videonun başında söylediğim gibi. Tek elden bizde olsa böyle olmaz hani onu biz yapalım bunu biz yapalım. Ama ne yazık ki öyle çalışamıyoruz çünkü cihazlar pahalı. Yani bir dükkan böyle kuruyorsun, bir pompacı da öyle kuruyorsun. Şimdi dünya para. Yapamıyorsun, o yüzden tek elden çalışamadığın için mecburen bu şekilde handikapları oluyor. Neyse dedi ki tamam, bu sefer o kadar ümitliyim ki bu enjektörün işediğini de gördüm, dedim kesin çalışacak abi. Taktım arabanın üstüne. Enjektörlerin tabi soketlerini takmadan havasını aldım. Tabi enjektörleri eğer yerinden alırsanız üzerinde kodlar var arkadaşlar. bir beş D C'lerin mutlaka o kodları bir iki üç diye bir deftere yazın. Bir kağıda yazın. Ee, geri aynılarını takın. Eğer yerleri değişirse cihazda kodlamanız gerekiyor. Her halükarda o kodlar size lazım. Not alın. Yeri değişirse veya enjektör değişirse bu kodları alın. Bunu araca tanıtmanız gerekiyor. Bana bu işi öğretenden de Allah razı olsun. Buradan sevgiler saygılar onlara. Hele de bir Yusuf abim var burada. Hiç tereddütsüz gelir. Ee, çözemezsen çekiciyle yolda ben hallederim falan. Yani kimseyle rakip değiliz var ya, ben çok mutluyum bu konuda. Allah şükürler olsun. Herkes e, bize yardımcı oluyor. Herkese saygılarımı sunuyorum. Eyvallah, Allah razı olsun diyorum da. Sonra taktım abi ben bu malzemeyi. Ee, güzel havasını aldım. Havasını aldıktan sonra enjektörleri taktım. Enjektör soketlerini. Marşa bir bastık abi. Hafiften de böyle eter baltı spreyini inceden verdik. Rung etti, bir çalışmaya başladı. Aha dedim tamam. Evet, derere, derere. Böyle sevindim. Böyle bir macera geçti. Tabii bu macera bana bir haftaya mal oldu arkadaşlar. Ben bunu çıkar yani ilkten şu, şu karşıda mesela rail attım işin ne olur ki yani pompanın üstünde iki tane cıvata bir tane soket var, al tak. Ee, bir şey olmaz sonuçta yani. Bunu alıp takıyorsun. E, bu arabanın sahibi de bizim sevdiğimiz bir abimizdi. Niye müşürü değiştirmeyelim ki den mazot pompasına giden bir serüven bu. Bunu sakın unutmayın. Ama biz de şunu da söylemiştik yani abi hani bu hatadan kaynaklı enjektör, pompa, e, mazot rail hattı bir problem olanı olabilir. E, Ama bak sen bunu bize değiştiriyorsun, sonrasında bir problem çıkabilir biz bunu söküp taktıktan sonra, o da sorun değil, bunu kabul ediyorum demişti. Bunu herkese bu şekilde anlatamıyoruz. Siz de düşünün işte. Forumlarda araştırdığınız gibi bir sensör alıp oraya takmak adama pompaya mal oldu. Ve ustaya da bir haftaya mal oldu. Yani ortalama altı gündür ben bu arabayla uğraştım. Ama Allah'a şükürler olsun ki yapamadığımız hiçbir iş yok. Çıkamadı. Yani sonuçta bir avuç cıvata. En kötü ihtimal komple sökeriz. Bir tarafa koyarız, komple alırız, tekrar takarız. Bu iş olur olmaz diye bir kaide yok. Ama burada tabii kişiye maliyet çıkartmak istemeyiz. Ama bazen bu şekilde olabiliyor arkadaşlar. Umarım şimdi diyeceksiniz ki umarım deyip de videoyu kapatmak istemiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya Kerem gene konuşmalara başladın. Ben bunun için softbox aldım. Bir tane arkaya perde aldım, eve stüdyo yapıyorum. Anlatacağım sizlere. Neler geliyor başıma, neler gelmiyor diye. bir beş normal bildiğin Euro dört motor çalışamaması beni sinir ediyor. Yani ben gece uyumadım bir hafta boyunca. Geceleri hani baktım, ulan bende mi bir problem var acaba? Ha bir de şunu da söyleyeyim, bakın bunu da e, söylemeyi unuttum. Biz tabii e, ilk pompacıya bunu baktırdıktan sonra o hani bizim yapamadığımızı düşünüp gelen arkadaş var ya. O da baktıktan sonra abi selam versene ya. Niye selam vermeden geçiyorsun ya? Aa lütfen. Baktıktan sonra o ilk arkadaş bize dediler ki bu arabanın beyni arızalı ve beyni arızalı deyip gittiler. Biz beyinden hani beyni arızalı dedikten sonra e, şeye geçtik. E, ikinci pompaya geçtik. Bu arabayı çalıştırdık. Burada da bir, bunu da hatırlatmak istiyorum. Yani beyin arızalı dediler ama pompa çıktı ya da işte e, pompa sağlam dediler ama pompa çıktı gibi sorunlar olabiliyor. Mutlaka bu işin e, iyi yapanını bulun arkadaşlar. Eğer bu işi gerçekten iyi yapanı tercih etmezseniz e, durumlar bu şekilde size geri dönüş yapabilir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çok konuşuyorum ama idare edin ya. Ben spiker değilim ki abi, gözünü seveyim. Tamirciyim. Size de derdimizi anlatmaya çalışıyoruz burada. Belki başınıza gelir, bize dua edersiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize bakın arkadaşlar.